Bir insan yanılabilir. Hatta çoğu zaman yanılır. Peki ya yüzlerce, binlerce kişi? Tarih boyunca bu soru insanlığın nasıl karar verdiğini, kimi dinlediğini ve kime güvendiğini belirledi. Doğru karar tek bir akıldan mı çıkar yoksa birçok aklın birleşiminden mi? Bu belgesel kalabalıkların neden bazen şaşırtıcı bir biçimde doğruyu bildiğini, bazen de nasıl felaketlere sürüklediğini anlatıyor. Ve bu hikaye 1906 yılında İngiltere'deki bir panayırda bir öküzle başlıyor. 1. Bölüm. Kalabalığın bilgeliği nasıl doğdu? 1906 yılının bir yaz gününde İngiltere'de Plymouth'ta küçük ama kalabalık bir hayvan fuarı kurulmuştu. Ortada iri bir öküz duruyordu. Çevresindeki meraklı insanlar toplanmıştı. Yarışmanın kuralı basitti. Bu hayvan kaç kilo gelir? Tahminler alınmaya başlandı. Aralarında çiftçiler, kasaplar, işçiler, ev hanımları ve hatta çocuklar vardı. Toplam 787 kişi kağıtlara sayılarını yazdı. Her biri tek tek incelendiğinde tahminlerin neredeyse tamamı yanlıştı. Kimileri ağırlığı fazla abartmış, kimileri oldukça düşük yazmıştı. Ancak Francis Galton tahminlerin ortalamasının alındığında ortaya çıkan sayının 1197 pound olduğunu gördü. Öküzün gerçek ağırlığı 1198 pound'tu. Aradaki fark sadece ve sadece 1 pound. Galton şaşkınlığını gizleyemedi. O sırada kalabalığın her bireyi yanılabilirken toplamının neredeyse kusursuz bir sonuç verdiğini fark etti. Ona göre sıradan insanlar kolayca yanılırdı. Ama bu deney bağımsız, çeşitli ve merkeziyetsiz bir kalabalığın tek bir uzmandan daha doğru olabileceğini gösteriyordu. İşte modern anlamda kalabalığın bilgeliği fikri o gün ve o panayırda doğdu. İkinci bölüm. Kalabalık neden bazen tek bir uzmandan daha iyidir? Galton'un defterine düştüğü o küçük not bilim insanlarının aklını yıllarca kurcaladı. Eğer kalabalıklar genellikle yanılıyorsa bazı durumlarda nasıl oluyor da tek bir uzmandan daha doğru sonuçlar üretebiliyordu? Cevap farklılıkta gizliydi. Bir kişi tahmin yaparken sezgilerine güvenir, bir diğeri geçmiş deneyimlerine, bir başkası tamamen rastgele bir sayı seçer. Tek tek bakıldığında bu dağınıklık bir zayıflık gibi görünür. Ama kalabalık içinde birleştiğinde tam tersine bir avantaja dönüşür. Aşırı iyimser bir kişi, aşırı kötümser bir diğeri, biri temkinli, biri risk alıcıdır. Bu uçlar birbirini dengeler. Ortaya çıkan sonuç herkesin paylaştığı ama kimsenin tek başına göremediği ortak bir gerçektir. Gündelik hayatta buna sıkça tanık oluruz. Bir grup insanın bir kavanozdaki fasulyelerin sayısını tahmin ettiğini düşünün. Tek tek cevaplar farklıdır ama ortalama çoğu zaman gerçeğe çok yakındır. Çünkü bireysel hatalar rastgele dağılır. Bir yönde birikmez, birbirlerini iptal ederler.
BBC'nin yaptığı bir belgeselde bunun ispatını görebiliriz. Belgeseldeki kavanozdaki şeker sayısı deneyi yapılıyor. İnsanlardan kavanozun içindeki şeker sayısını tek tek tahmin etmeleri isteniyor. Tahminler bireysel olarak çok farklı ve çoğu yanlış çıkıyor. Ancak tüm tahminlerin ortalaması alındığında ortaya çıkan sayı gerçek şeker sayısına şaşırtıcı derecede yakın oluyor. 3. Bölüm. Tarihte kalabalığın gücü, Antik Yunan'dan Orta Çağ'a. Kalabalığın bilgeliği modern bir keşif gibi görünse de insanlar bunu farkında olmadan yüzyıllar boyunca kullanmıştır. Milattan önce 4. yüzyılda Atina'da halk meclisleri bir şehrin geleceğini belirlemek için toplanırdı. Çiftçiler, tüccarlar, askerler, herkes kendi bakış açısıyla konuşur, önerilerini sunardı. Toplantılar gürültülü ve kaotik görünse de farklı perspektifler bir araya geldiğinde tek bir aklın göremediği sorunlar görünür hale gelirdi. Bireysel hatalar birbirini törpüler, aşırı uçlar dengelenir, kolektif bir denge ortaya çıkardı. 4. Bölüm. Kalabalığın çöküşü, lalenin büyüsü ve cadı avları. Kalabalık her zaman bilge değildir. Bazen farklı fikirler birbirini dengelemek yerine tek bir korkunun etrafında toplanır. 17. yüzyılın başlarında Hollanda'da yaşanan lale çılgınlığı bunun en net örneklerinden biridir. Başta masum bir süs bitkisi olan lale zamanla nadirliğiyle statü sembolüne dönüştü. İnsanlar laleyi sevdikleri için değil, daha pahalıya satabileceklerini düşündükleri için almaya başladı. Bir lale soğanı bir zanaatkarın yıllık kazancını geçti. Sonra bir evin fiyatına ulaştı. Kimse ilk vazgeçen olmak istemedi. Arkasından gelenler de gerçeği değil, hayali büyütüyordu. Benzer bir çöküş Avrupa'daki cadı avlarında yaşandı. 16. ve 17. yüzyıllarda binlerce insan hiçbir somut kanıt olmadan suçlandı ve öldürüldü. İnsanlar komşularının davranışlarını sorgulamak yerine söylentilere kulak verdi. Bir kişinin korkusu diğerine geçti. Kalabalık artık farklı fikir üretmiyor, tek bir inancı çoğaltıyordu. Bu noktada kalabalığın bilgeliği tamamen kayboldu. Ortaya çıkan şey ortak akıl değil, ortak delilikti. 5. Bölüm. Modern Dünya, sayılar ve kalabalığın geri dönüşü. 21. yüzyıla gelindiğinde bilim insanları ve kurumlar kalabalığın gizli gücünü yeniden keşfetmeye başladı. Özellikle belirsizlik yüksek olduğunda tek bir uzmanın yeterli olmadığı fark edildi. Hava durumu tahminleri bunun en bilinen örneklerinden biridir. Meteorologlar artık tek başına tahmin yapmaz, onlarca farklı model aynı anda çalışır, her biri farklı varsayımlarla atmosfere bakar, ortaya çıkan sonuç bu modellerin ortalaması ile belirlenir. Çünkü bir modelin yanlışı diğerinin doğrusu tarafından dengelenir. Benzer bir yaklaşım 1990 yıllarında CIA tarafından test edildi. Kurum, analistler, saha personeli ve farklı disiplinlerden katılımcıların yer aldığı geniş ölçekli bir öngörü çalışması başlattı.
Katılımcılara geleceğe dair ölçülebilir ama belirsiz sorular yöneltildi. Önümüzdeki 6 ay içinde bu ülkede siyasi istikrarın korunma olasılığı nedir? Bu liderin görev süresini tamamlaması ne kadar muhtemel? Bu bölgede beklenmedik bir kriz yaşanma ihtimali nedir? Sorunların içeriğinden çok yöntemi kritikti. Katılımcılar birbirinden tamamen bağımsızdı. Ünvanlar, rütbeler ve kurumsal hiyerarşi devre dışı bırakılmıştı. Herkes yalnızca kendi değerlendirmesini sunuyordu. Ortaya çıkan sonuç dikkat çekiciydi. Ortalama alındığında geniş katılımcı grubun tahminleri yalnızca uzmanlardan oluşan dar gruplara kıyasla daha tutarlı ve isabetliydi. Bunun nedeni bilgi eksikliği değil, düşünce çeşitliliğiydi. Uzmanlar benzer eğitimlerden geçmiş, benzer analiz çerçevelerine sahipti. Kalabalık ise farklı geçmişler, farklı sezgiler ve farklı bakış açılarıyla besleniyordu. Bu yaklaşım bugün gündelik hayatımızda da karşımıza çıkıyor. Örneğin dijital platformlarda yapılan kullanıcı değerlendirmeleri, bir restoran, bir ürün ya da hizmet tek bir uzman eleştirisinden ziyade binlerce bağımsız kullanıcının ortalama puanıyla daha isabetli bir tablo sunabiliyor. Tekil yorumlar hatalı olabilir, hatta manipüle edilebilir. Ancak büyük sayılar devreye girdiğinde uç görüşler birbirini dengeler. CIA'nin bu çalışması modern dünyada kalabalığın hala bilgelik üretebildiğini gösterdi. Doğru koşullar sağlandığında kalabalık tek bir bireyin ulaşamayacağı bir doğruluk seviyesine yaklaşabiliyordu. Ancak bu güç her zaman ve her yerde ortaya çıkmazdı. Aynı kalabalık yönlendirildiğinde veya tek ses haline geldiğinde bambaşka sonuçlar üretebilirdi. Evet, ilk bölümün sonuna geldik. Bu noktaya kadar kalabalığın ne kadar şaşırtıcı derecede isabetli olabildiğini gördük. Yüzlerce, binlerce insan tek tek yanılıyorlar ama birlikte doğruya yaklaşıyorlar. Ama duralım, şimdi bir adım geri çekilip şunu soralım. Bu mekanizma her zaman böyle mi çalışıyor? İkinci bölümde tam olarak buraya bakacağız. Kalabalık ne zaman bilgelik üretmeyi bırakıyor, hangi anda düşünmekten vazgeçip taklit etmeye başlıyor? Ve bununla yetinmeyeceğiz. İkinci bölümde bir deney serisi başlatacağız. Bu deneyde uzmanlar değil, istatistikler değil, doğrudan size bakacağız. Sosyal medyada bir fikir neden bu kadar hızlı yayılıyor? Bir öfke dalgası nasıl oluyor da milyonları sürüklüyor ve biz bu kalabalığın neresinde duruyoruz? Çünkü bundan sonra konuşacağımız şey geçmiş değil, bugün. Esen kalın.